Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir Brawl Stars videosuyla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün başlıktan anlayacağınız gibi arkadaşlar karakter çıkarma taktiği yaptım ve bana arkadaşlar Albay Ruff çıktı. Arkadaşlar dün çıkardım ve on yedi rütbe yaptım. Ee, arkadaşlar şimdi bu taktik nasıl yapılır size göstereceğim arkadaşlar. İlk önce şimdi arkadaşlar. Şimdi büyük kutunuzu aldınız, tamam arkadaşlar, bu bir büyük kutu taktiği. Daha sonra arkadaşlar buraya Kode Amber yazıyorsunuz ve bir sürü gir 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 diyorsunuz ve daha sonra çıkıp büyük kutunuzu açıyorsunuz arkadaşlar. Bana Albay Ruff çıktı. Umarım size de istediğiniz bir karakter çıkar. Arkadaşlar o zaman hemen bir Albay Ruff'la bir el atalım bakalım. Bakalım nasıl. Gerçi ben oynadım da. Arkadaşlar dün çıkardım ve on yedi rütbe yaptım. Şöyle bu arada güçlü. Karakter bu arada güçlü. Aha. Oğlum bak. Şimdi yakında gitsem beni direkt ultiyle kesecek. Hadi öl. Ya ama şöyle vuracağım da. Şunu şu tarafa attım. Hasar yemiş. Oha ama o kadar vuruyor mu ya? Şurada birisi var. Aa yokmuş. O zaman aha varmış lan. Nasıl yok? Ya ama arada kaldım ya. Eksi bir yedik. Arkadaşlar o zaman bir kere de savaş topu oynayalım bakalım. Daha sonra bir kere de çift hesaplaşmada oynayacağız. Oo, düşük kupa geldi. Tamam. Geçelim. Şöyle şunu Poco Poco Pocolar kum hasar yemediler. Aha aha Poco'nun canı çok az. Tamam öldü o. Şunu alayım. Tamam o da gitti.
Gel lan buraya. Gel lan. Oo. Canları az. Poco'nun canı az. Benim canım az. Canım da dolmuyor. Dol artık. Of. Dur dur, geldik geldik geldik. Gol yeme, gol yeme, gol yeme, gol yeme. Ya ama golün topu nereye atıyorsun ya? Gel gel gel, gir gir. Canım çok az. Şunu bitirelim. Tamam. Ya ama bari topu at ya. İkinci golümüzü de yedik. Hadi geldim, hadi hadi hadi. Evet. Tamam. Hadi. Lama. Ya kaybettik ya. Of. Yuh. Eksi beş nedir ya? Neyse arkadaşlar, o zaman bir kere de sola girelim ve videoyu kapatalım. Arkadaşlar bende yirmi dokuz karakter var. Arkadaşlar eğer daha çok taktik videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen bol bol like atın arkadaşlar. Bol bol. Bu şekilde sizi daha iyi anlarım arkadaşlar. Bol bol like atın. Ve arkadaşlar izlenme sayımız da çok az. Arkadaşlar lütfen videolarımızı tam izleyin ya arkadaşlar. Çok az izlenme alıyoruz. Yani abone sayımızdan daha az izlenme alıyoruz arkadaşlar. O yüzden bunları da söylemiş olayım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yani o kadar çok abonesi olan birisi değilim. Ama yine de arkadaşlar yani sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Siz de benim canım ciğerimsiniz. Neyse o zaman arkadaşlar şöyle bir el daha atalım diyeceğim. Arkadaşlar bu arada bu benim, bizim kulübümüz, gelebilirsiniz. Şöyle göstereyim. İsmi Uslanmaz'a on dokuz bin kupayız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şöyle gelin. Arkadaşlar yalnız şu kırk karakter var. Maşallah maşallah, şöyle göstereyim bir. Şöyle arkadaşlar bayağı bir karakteri var. Şu ikisini sekiz yazdı ve Colette'le Byron'u çıkardı arkadaşlar. Bu benim bir mahalle arkadaşım. O zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.